Adı Erselay. iki bin yirmi bir yılının seksen birinci tayı. Doğum tarihi altı Mart iki bin yirmi bir. Babası Tamer'in oğlu. Annesi Ferah Tay. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş yedi santimetre, incik çevresi ise yirmi buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Yılma Başar, Yalnız Efe, Batman Aslanı, Gül Hatmi, Can Mete, Ender Efe, Serdümen, Taçser, Berşan, Şahinter ve Özbatu isimli taylarla babadan kardeştir.